yüz yıl önce Kırşehir'de temelleri atılan, natamam olarak bilinen cami yüksek binalar altında kaldı. Eski Kırşehir Müftüsü Ahmet Müfit Kurutluoğlu ve cemaati tarafından yapımına başlandığı bilinen cami temeli Cumhuriyet ile yaşıt. Şehirde natamam olarak bilinen alan koruma altında olmasına rağmen yüksek binalar arasında kalan cami çalışmalarıyla ilgili tarihi kaynaklardan bilgi veren sosyal bilgiler öğretmeni Şenol Dönmez.
Bir asır önce inşa edilmiş, yani temelleri atılmış ama bu şekilde bırakılmış bir cami. Bir asırlık bin dokuz yüz yirmili yıllarda burasının temellerinin atıldığı görülmekte ve halen bu şekilde beklemektedir. Ee, camiyi gezdiğimizde kıblesini görüyoruz, minaresini görüyoruz. Hemen yan tarafında da eski mezar taşlarını görmekteyiz. Bu caminin bin dokuz yüz yirmili yıllarda temeli atıldığı, yani İstiklal Savaşı döneminde temeli atıldığını görmekteyiz tarihi kaynaklarda. Ama yüz yıl geçmesine rağmen temeller üzerinde duran bir, e, camimiz burada bu şekilde durmakta. Tarihi kaynakları araştırdığımız zaman buranın na tamam olarak ismi geçmektedir. Yani nedir? Arapça na tamam. Tamamlanamayan cami olarak belirtmektedir tarihi kaynaklar burayı, bu camiyi. Nereye geliyorum ben? Ne yapıyorsun? Emeklisin. Ne? Bak reis, kıblesi falan da var. Minare yeri bak reis. Ama ben araştırdım, yani tamamlanamamış diye geçiyor. Yıkılma falan yok.